Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine temel işlemleri ve koşullu biçimlendirmeyi bir daha göstereceğim. Örnek bir uygulama, gerçek hayat uygulaması üzerinden. Mesela bir okulda çalışıyoruz. Müdürlüğümüzün ek ders ücreti puantaj çizelgesini hazırlamamız gerekiyor. Elimizde zaten gelen bir çizelge var. Biz bunu dolduracağız ama her şeyin otomatik olmasını istiyoruz. Buna göre de tasarımımızı yapmak istiyoruz. Şimdi ne yapacağız? İlk öncelikle günlük okutulan ek ders saatleri bölümünde şurada bakın ayın günleri var. Bu işte Ocak, Şubat değişiyor. Şuradan bir satır sütun silebiliyoruz. Bunu da bilelim. Sildiğimiz zaman gidiyor sütunumuz. Ama Ocak ayını yaptığım için 31 güne işaretledim. Öncelikle tatil olan günlerin hepsine çarpı koyuyorum. Bu şekilde çarpılarımı yerleştirdim. Bunlar benim hafta sonu olan günlerim. Hafta sonu olduğu için bu şekilde işaretleme yaptım. Müdürümüzü Ayşe Elmas Hanım'ı, okul müdürü, onun derslerini giriyorum tek tek. Burada rakamlar giriyorum. Onun biraz daha fazla oluyor. Müdür yardımcısı Bensu Demir Hanım'ın müdür yardımcısı olduğunu belirtiyorum. Rakamları giriyorum. Onların hesapları daha farklı. Öğretmenlere geldiğimizde ise Ceren'den İpek'e kadar öğretmenlerimizin hepsine şu anda pandemi döneminde olduğumuz için günlük saatleri 30 saat üzerinde hesaplıyoruz. Nöbetimiz yok. 15'er saat günlere bölerek, haftalık günlere bölerek bu şekilde yerleştirmeyi yapıyorum. Yaptıktan sonra dolduruyorum. Bir de rehber öğretmenimiz var. Onun da biraz da farklı. Onun yönetmenine göre ders saatlerini hesaplatıyorum. Şu şekilde rakamlarımız belli. Şimdi nasıl yapacağız? İlk başta çizelgeyi doldurmayı göstereyim. Bakın şurasını birleştirdim. Aynı hizada olsun diye. Burası ikisi de aynı sütunu birleştirdim. Şurası şuraya kadar birleştirdim. Burası çünkü görünmüyor normalde. Bu çizelgeyi göndereceğiz. Ne yapıyoruz? Buraya kadar geliyorum arkadaşlar. Şunu toplaya topla eşittir. Ben tekrar yazayım. Ne yaptık? Topla. Parantezi açtım. Hangi sayı 1? Şurası bakın. D8. 2 nokta üst üste. 2 nokta üst üste. AH8. Kendimiz elle yazabiliriz. Bazen böyle kaçıyor. Parantezi kapattım. 106'yı bulduk. Bunu aynı formülü aşağı doğru çektiğim zaman bakın ekledi. Şimdi burada bir tane öğretmenimiz var, İpek Hanım. İpek ne yapmış? 3 hafta boyunca 0 almış. Buna bir tane açıklama eklemek istiyorum. Nereden? Gözden geçir menüsüne geliyorum üst taraftan. Burası arkadaşlar diyorum ki personel 3 hafta raporludur. Niye böyle düşük aldı? Aklımızda kalsın diye açıklama ekleyebiliyorum. Açıklama ekle, açıklama düzenle. Rehber öğretmen ekleyelim bu sıra. Personel rehber öğretmen.
Öğretmen diye ekleyebilirsiniz. Açıklamalarda bu işe yarıyor. Üzerine geldiğimizde unutmuyoruz niye böyle düşük olduğunu yapıyor. Sonra alt tarafta daha önceki videoda göstermiştik. Tarihlerin otomatik gelmesini istiyorum. Yani elle yazmak istemiyorum. Bu çıktıyı aldığımız günkü tarih olsun. Ne yapıyorum? Bakın eşittir bugün parantez aç kapa. Tekrar yapalım. Eşittir bugün parantez aç kapayı yaptığım zaman o her zaman bugün yani belgeyi açtığımız tarihi yazacak. Peki isimleri nasıl yapalım? İsimlerde müdür yardımcısı burada olacağına göre eşittir diyorum. Bakın bu da formüle geliyor. Yani bizim işimiz aslında Excel bize tam bir otomasyon sağlayabiliyor. O yüzden minimum veri girişiyle en uygun işlemleri yapacağız. Hesaplama seçenekleri otomatik diyeceğiz. Tamam, otomatik dedik. Bu da bazen böyle oluyor, aklımızda olsun. Hesaplamayı düşüyor. Tekrar bir deneyelim şuraya. Tamam, geldi. Bazen arkadaşlar formül yazıyorsunuz. Formüller kısmında şimdi hesapla, sayfayı hesapla, hesaplama seçenekleri gibi seçenekler var. Bunları otomatiğe almamız gerekiyor. Otomatiğe aldık. Ayşe Elmas da aynı şekilde eşittir B8. Yani müdürümüzün ismi değiştiğinde, okulun müdürümüzün ismi değiştiğinde burası da otomatik değişecek. Örneğin Ayşe Elmas gitti. Mesela Leman Elmas oldu. Bakın buradaki yerde Leman Elmas diye değişti. Yani bu şekilde otomasyonu tam sağlarsak bizim işimiz kolaylaşacaktır. Daha az uğraşacağız. Yoksa öbür türlü sürekli veri yazmaktan yorulacağız ve hata yapma olasılığımız daha çok artacak. Bizim işimiz burada otomasyonu sağlamak. Gelelim şimdi burası bitti. Brüt alacağı hesaplayalım. Brüt alacak. Şimdi öğretmenlerin ek ders saatlerini hesapladık. 30 saat giriyorlar. 15 saat üzeri ücretli. Müdür, müdür yardımcısı farklı, rehber öğretmen farklı. Diğerleri de bu şekilde nöbet olmadığı zaman bu şekilde ders alınıyor. Ne yapacağız? İşte ek ders saati toplamı şurada ders ücretiyle çarpacağız. Bakın müdürünkini çarptığımızda sıkıntı yok. Bir de kesinti hesaplayacağız ve net alacağı hesaplayacağız. Şimdi ben bunu şöyle yapalım. Eşittir dedim. 106 çarpı 18, 22. Hepsi bakın otomatik değişti. Şu anda burayı da yüzdelerini de Hesaplaması şu şekilde çarpı, şurayı güzel yazarsak bizde %50 diyoruz ama Excel formatında 15 yüzde, 50%, yani %50'yi onlar 50 yüzde diye çevirmekte. Yazımı bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Ya da 0,15'te çarpmanız daha iyi olabilir. Yani 0,15'te %15 anlamına geliyor. Bunu da çarptırabilirsiniz. Net alacak ise eşittir. Ne yapacağız? Brüt alacaktan kesintiyi çıkartacağız. Net alacağı bulacağız. Şimdi ben bunu aşağı çekersem ne olacaktı? Kayma olacaktı. Şu hücreleri sabitlemem gerekiyor. Bakın yapalım, deneyelim, görelim. Bakın çarptı ama farklı sayıları çarptı. Hücreleri şurada formüllere dikkat ederseniz benim sabit hücrem AL5 değişip duruyor. AL6, AL7 kayıyor. Ben bunu sabitlemem gerekiyor. Geliyorum arkadaşlar. 3'ü sabitlesem aslında yeterli. Bir de öyle yapalım. Çünkü aşağı doğru çektiğim zaman AL sütunu sabit kalıyor. Bakın bunu aldım, buraya doğru çektim, oldu. Bu da arkadaşlar AL4 ile çarpmış. Ben de bunu alıyorum. Yine sadece 4'ü sabitliyorum. Aşağıya doğru çekiyorum. Bu şekilde yaptık. Bunu da arkadaşlar bu olduğu gibi geliyor zaten, hesaplayacak. Bu şekilde yaptık. Toplam ödenecek ücreti de hesaplamak istiyorsak nasıl yapıyorduk? Giriş kısmında veya formüllerden yapalım bu sefer. Otomatik toplam dediğim zaman bu ay öğretmenlerimize 11.700 lira ek ders ödemesi yapacağız. Bu şekilde geçenki dersimizi hızlıca tekrar etmiş olduk. Şimdi koşullu biçimlendirme yapalım. Koşullu biçimlendirmede örneğin burada brüt alacaklarda gelelim. Ücret kurallarını vurgulayalım. Küçüktür 1000 liradan küçük olanları koyu kırmızı, kırmızı metinle görelim. Bir kişi kaldı. Kesintisi, koşullu biçimlendirme, veri çubuklarını yapalım. Şöyle diğer kurallara gelelim. Sayı belirleyelim. Nasıl sayı belirleyeceğiz? Kesintisi 200 liradan, pardon bu veri çubuğu olduğu için 300 lirayı sabitleyelim. En yüksek 300 liraya yakın var. Veya 500 diyelim. Şu 280 ortalara gelecek. 500 ise rengimiz kırmızı olsun. Bu şekilde. Bakın 500'e göre ayarlıyor. Yani bu sütunun genişliği 500 kabul ediyor. Ona göre oranlayarak bu şekilde biçimlendirmeyi yapıyor. Burada da arkadaşlar net alacaklarda koşullu biçimlendirme renk öğelerini kullanalım. Ters yapalım.
En düşük orada, yüksek orada. Şu şekilde de olabilir. Şu. Beyaz kalıyor. Şöyle mavi yapalım. Evet. Bakın koyu mavi en yüksek, açık mavi beyazlaştı. Kırmızı da en düşük olarak işaretledi. 1000'den yüksek bir de rehber öğretmenimizin maaşı var. Ek ders alacağı var. Bu şekilde bunları koşullu biçimlendirme yapabiliyoruz. Başka neler var gösterelim. Büyüktür küçüktür arasında eşittirler var. Daha sonra ara ara geleceğiz onlara eğerlerde falan. İlk 10 öğe, ilk 5 öğe, ilk 10 öğeyi kırmızı yapsın. Bakın onu da ekledi. Sonra ben bunları, kuralları yönetmek istiyorum. Baktım beğenmedim, silmek istiyorum. Kuralları temizlemeye basabilirim. Ya da kuralları yönet diyerek şuradan bakın kuralı sil diyebiliyorum arkadaşlar. Kuralları yönet kısmından istediğim şeyi siliyorum. Bunu da silelim. Uygula diyelim. Bakın biçimlendirmeler gitti. Koşullu biçimlendirme de bu. Buraya da uygulayabiliriz. Şöyle isterseniz telefon çekimi, derecelendirme yapabiliyoruz. 106 en yüksek olursa 86. Bu şekilde işlemlerimiz var arkadaşlar. Sizler de koşullu biçimlendirme seçenekleri inceleyin. Burada bir tane daha örnek yapacağım. Daha uygun bulunca. Onları da göstereceğiz. Yeni kural koyabiliyoruz. Buradan bakın yalnızca şunu içerenleri biçimlendir. Bunları hepsini detaylı bir şekilde ayrı bir dosyada yapacağım. Ek ders ücretleri de bu şekilde hesaplanabilir. Sizler de otomasyona önem verin. Bilgisayarı ve Excel'i iyi kullanırsak veri hatası yapmamız, hatalı giriş yapmamız azalacaktır. Böylelikle sistemi etkili bir şekilde kullanmış olacağız. İş yükümüzü azaltacağız. Şurayı da söylemeyi unuttum. 756 toplamı bulduk. Şuraya da otomatik gelmesi için eşittir AJ20 yaptığım zaman otomatik geliyor. Düzeltiyorum. Şöyle yapalım. Escape'e basınca da eski haline getiriyoruz. Yoksa yanlış yerlere tıklarsak formüller değişiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ek ders ücreti hesaplama tablosunu yaptık. Her şey otomasyon, sadece şuraları değiştirdik. Buradan bakın bir tane değiştirelim. Görelim. Şurası 3 saat olsun. Her şeyin nasıl değiştiğini düzeltiyorum. Şurayı eşitlememişiz. Eşittir burası diyeceğiz. Bakın her şey değişti. Bunu da çektik. Şu anda formüller oldu. Evet. Şu anda mesela 3'tü. Şu renk şeyleri bir dikkat edebilirim. Brüt alacakları. 6 yaptık. Bundan sonra her şey otomatik rakamlara bağlı. Sadece bizim veri gireceğimiz yerler şurası. Her şey otomatik hesaplanıyor. Veri kaybımız en azı indi. 756 değişiyor muydu?
Şurada öğretmenimize 3 saat yazalım. Evet, 759, 759 hepsi değişiyor. Böylelikle hata yapma olasılığımız azalmış oldu. Tamam, bir sonraki dersimizde koşullu biçimlendirmeyi bütün ayrıntılarıyla anlatacağız. Şimdilik teşekkürler.